Arkadaşlar kolum geçti. Ama üstüne şöyle bir tane şey koyduk. Yani taktık. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber Batman ve arkadaşlarının fotoğrafını gösteriyoruz. Bu fotoğrafı böyle alabilirsiniz. Çok güzel. Bir de şu var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu var. Batman tokat atıyor. Yani daha doğrusu yumruk atıyor. Bu, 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 bu diye. Ve bu var. Tı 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 tı. İzliyor arkadaşlar. Eğer ki arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız ne yapacağım söyleyeyim mi arkadaşlar? Gizli gizli bak arkadaşımı kışkırtma yapacağım. Benden söylemesi, tamam mı arkadaşlar? Bu video 20 like gelsin, arkadaşıma kışkırtma yapıyorum, yapacağım. Hani o Mehmet var ya, onu da kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup like atın herkesin. Annesi babası çok uzun süre yaşar. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar bunlar var. Dur bir siz görürsünüz. Size göstereyim. Arkadaşlar bunlardan daha çok bulabilirsem daha çok alacağım. Onların da videosunu çektim. Arkadaşlar böyle. Ve bye bye. Arkadaşlar şimdi size şunun tipini göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada bir kırmızı gözünde ateş rengi var. Şimdi şunu şöyle eğer ki yaparsak. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra bu karakteri çıkartıyoruz. Ve bu. Bunun yüzünü iyice inceleyelim. Burada da o tarafta arkadaşlar gülüyor. Ama yakınlaştır. Arkadaşlar siz buradan görebiliyor musunuz net? Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bunun yüzünde şuralarda kırmızılık var. Şu yüzünde azıcık. Şuralara şuradan ter rengi başlıyor. Bunu da artık çıkartalım. Arkadaşlar bunu sarı saçlı olduğunu, sarı saçlı bu. Biliyor muydunuz? Nereden bildiğimi söyleyeyim. Çünkü buradan bakın sarı saçı var. Ve şurada da ok var arkadaşlar.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Orada ok var. Ve şurada azıcık sarılıklık var. Eldiveni var. Bir tane daha eldiveni var. Şurada arkadaşlar gariplik var. Şurada bir şey var. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bunu da çıkartıyoruz. Şimdi sıra geldik Batman'in yüzünü araştırmaya. Arkadaşlar Batman bildiğiniz gibi bir insan. Ama süper kahraman. Şurada gördüğünüz gibi ter rengi buraları. Şunu geçtik. Burada azıcık siyahlık var yüzünde. Görüyorsunuz da. Aa, bunu ben yeni fark ettim. Abi arkadaşlar burada eller var. Burada eller ve ayaklar var. Duvar kırılmış. Bir de şurada bir tane, şurada kıyafetler var bir de. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ve Batman buradan gizli gizli izliyor. Çok garip arkadaşlar. Şimdi şu fotoğraftayız. Arkadaşlar bu fotoğraftaki bir insan olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Nereden biliyorum? Bunların hepsi ya maskesi. Öyle yani arkadaşlar, baksana. Gözleri kırmızıdır. Ne var yani bunda? Diyeceğim de olmayabilir. Ama bazı arkadaşlarımızın gözü kırmızıdır belki. Arkadaşlar bir de şey olabilir bu. Ya arkadaşlar bu maske olabilir bunun kafasındaki. Sonra ve bunun niye dişleri var? Hani bu canavardı? Bunlar dişler. Kanıtım var. Ve onu geçtim. Şu duman.